Evet dostlar, şimdi de Çakallı rampasını çıkıyoruz. Menemencileri geçtikten sonraki rampayı çıkıp oradan aşağıda Samsun'a sallanacağız. Samsun'a gidişimizi de ayrı bir şekilde size kayıt altına alalım. Çünkü e, komple çektiğimiz zaman video aşağı yukarı kırk beş elli dakikalık oluyor. O da sizi canınızı sıkıyor herhalde izlerken. E, o yüzden şöyle yirmi yirmi dakika, yirmi beş dakikalık iki parçaya böleyim bunu. Öyle atayım size. Gavak rampalarını inerken çektik. Ee, şimdi arkadaşlar Çakallı rampasını çıkıyoruz. Devamında da Samsun'a inişi çekeriz. Samsun'a ineceğiz zaten bu şekilde. Geçen gün ee, otobüsüyle burada arkadaşlar. Şimdi hani sen haksızsın falan demişler ya. Aslında normale bakıldığında doğru, haksız olabiliriz ama şöyle. Ben aşağıdan normalde orta şeritteydim. Otobüse yol vermek için kendimi sağ şeride attım. Otobüste yukarı geldiğimiz zaman ee, dubaları orada gördüğü halde yanında taksi var diyorsunuz ama taksi ee, daha gerideydi. O kendini en sola atabilirdi. Dubayı çünkü ta aşağıdan gördü. Ben de gördüğüm halde yan yana o kadar çıktık yani. Taksi geçtikten sonra da hemen atmadı zaten kendini. Yani bize yol verdiğimize bizi pişman etti arkadaşlar. O yüzden bazen e, hani her şey görüldüğü gibi olmuyor. Daha öncesi ya da daha sonrası oluyor. Bazı yerlerin hepsini de kayıt altına alamıyoruz yani. Şimdi aşağıdan dediğim gibi ne oldu? Ben otobüs orta şeritte olduğum için kendimi sağa attım. Otobüse yol verdim. Yukarıyı görmediğimiz için dubaları. Yukarı doğru da gelince otobüs kendisini isterse sola atabilirdi. Atmadı. Taksi onun e, gelip yanına girdikten sonra atma şansı zaten yok. E bu sefer ne oldu? Biz dubalara sağ taraftan sıkışmış oluyoruz. Sıkışmış oluyoruz derken yani önümüze duba geliyor. Şerit kapalı. Araba orada ne olmuş? Arıza yapmış. O yüzden hani otobüsçü beni o yüzden sıkıştırdı dedim. Ben e, yol verdiysem o da bize bir güzellik yapacaktı orada. Alttan o kadar orayı gördüğü zaman hemen kendini sola atacaktı ki biz de ağır tonajla oraya takılıp kalmayacaktık. Mesela bak ne oldu? Ben ne yaptım? Arkadan gelen araç Arkadan gelen araca yol verelim dedik. Şöyle. Adam arabanın arkasına kadar dayanıyor. Sollamaya çıkacak. Bizden çıkamadığı için ben sol şerit boş olduğu için attım kendimi sola arkadaşlar. Tabii bu sollamaya girene kadar beton şey arabası onun önüne girdi. Evet, buraya yukarıda arkadaşlar menemenci yerler var. Şu sol taraf yeni yapılıyor. Burası da yeni yapıldı diyelim. Ama şu tepedeki iki tane, üç tane, iki tane vardı arkadaşlar daha önce. Burası da Mahmutlu arkadaşlar. Mamur Dağı, Mahmutlu. Burada bizim e, dededen kalma yerler var arkadaşlar. Şu sağ tarafın hemen arka tarafında. Yani e, nasıl diyeyim, şu tepenin hemen arkası dededen kalma yerler var bizde. Aşağı yukarı otuz kırk dönümlük bir yer. Yani sadece bize değil, bütün e, biz daha torunlarıyız, oğullarına yani. Babalarımıza. Daha fazlaydı. Buralarda da vardı arkadaş, arkadaşlar yerler de dedem satmış buraları hep. Çalışmadan çalışmadan bugüne kadar gelmiş yani. Ölene kadar geldi adam. Satmış satmış harcamış, satmış satmış harcamış. Güzel yerler varmış yoksa. Ve burası kaldı en son. Zamanla oralarda kendini bulur. Evet, ee, Çakal'dan aşağıda sallandık arkadaşlar. Şimdi Samsun'a inişimizi yapıyoruz. Bu o, rampa da aşağı yukarı Kavak rampası kadar var arkadaşlar. Burası da aşağı yukarı Kavak rampası kadar var.
Dayı dıngıllar yerde, bırak bırak geçsene ya. Şey pardon. Dıngıllar havada. Şimdi bırakayım. Kelin yeri. Evet, cumartesi pazar günleri millet kahvaltıya geliyor arkadaşlar buralara. Aşağıda radar olabilir her an. O yüzden biraz temkinli gidiyorum. Acıktım da la. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Evet, retarderin ee, kullanım şeklini, tekniklerini sizlere anlattık arkadaşlar bir öncekinde. Yine diyorum. Şimdi böyle rampalara aşağı yağmurlu havalarda pek uygulamayın bunları. Özellikle tonajlı yüklerde. Hafif yükte o kadar e, sıkıntı olmuyor ama tonajlı yüklerde oluyor arkadaşlar. Çünkü tonajlı yük arabayı sürüyor, iteliyor, iteliyor yani. İteledikçe iteliyor, iteledikçe iteliyor. O zaman e, durdurmak da zor oluyor yani. Ama hafif yükte öyle bir sorun yok. Kuru havalarda dediğim gibi e, bir vites veya rampanın durumuna göre, aracın yüküne göre iki vites aşağı çekip aracı kompresöre bindirerek rötardörü de duruma göre e, iki diş, bir diş, iki diş, üç diş duruma göre hareket ederek çekebilirsiniz. Ama e, dediğim gibi tık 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 çekmeyin arkadaşlar bir anda. Tık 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 yani rötardörü o şekilde çekin. Manuel kullanacak olanlar, otomatik kullanacak olanlar zaten kendileri bilirler. Salarken de aynı arkadaşlar, böyle tırırt diye salmayın. Tık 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 diye salın. Basınç birden gelip gittiği zaman sıkıntı yaratabilir. Yağ basıncıyla çünkü çalışıyor arkadaşlar. Bunun da bilgilerini buradan tekrar vermiş olduk sizlere. Esasdan da acıktım yani. Şimdi diyeceksiniz ki abi durup da bir yerde yemek yeseydin bari. Arkadaşlar adamlara bekleyin dedik. Ne olur ne olmaz. Beklemeyebilirler. Bak saat on bir, on bir çeyrek gibi orada olurum demiştim ben zaten. Orada olurum. Yarım saatte de arabayı boşaltsalar, on ikide iş bırakacak olsalar bırakırlar yani. Sadece beni bekliyorsalar mesela. O yüzden durmadım. Devam edeyim dedim yani. Sadece bir kendimizi düşünmeyelim, vatandaşı da düşünelim. Onlar da işlerini bitirip biz son arabaysa eğer bizi boşaltıp adamlar da istirahatine, tatillerine baksınlar. Hafta sonu tatillerine. Sanki Kavak rampasından burası daha mı uzundu ya? Daha da ineceğiz yani.
Hem uykum geldi hem acıktım. Dayım kavak tormuklarını yüklemiş gidiyor ya. Hayat bize vura vura. Evet, bu rampa daha uzun ya. Bu rampa daha uzun arkadaşlar. Daha hala da bak Samsun'a iniyoruz biz. Buraya kadar indik ama buradan aşağı gene hala araba bıraktın gidiyor yani.
Evet, radarı buraya kurmuşlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çevirmeyi de aşağı yapmıştırlar büyük bir ihtimal. Pil seviyemiz de düştü bu arada. Dedim ya çevirmeyi de buraya yapmıştırlar diye. sıfır beşi aldılar. Radara girdi. Allah kolaylık versin.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi ee, Samsun'a inmiş bulunmaktayız. Yükümüzü şimdi geçip Allah'ın izniyle boşaltacağız. Nasipse. İnşallah. Evet, bize yeşil yandı arkadaşlar. Yeşil yandı. Buradan yukarı çıkıyoruz. Bizim Cevu'ya burayı tarif ettim ettim. Adam gene yanlış girdi buraya. Menegi geçince diyorum yukarıdan ilk sağa döneceksin. Yolu bırakmayacaksın. Direkt devam edeceksin dedim. Ona o yukarı çıkmış da şeye, depolara girmiş. Abu depolara. Buraya da e, yeni organize depoları yapılıyor arkadaşlar. Malzeme depoları, sanayi. Buralarda çalışma olduğu için arkadaşlar bu yol berbat oldu ya. Çalışma olduğu için berbat oldu bu yol. Bu yol berbat oldu. Ceylan depoları. He?
Arabada yok herhalde. Büyük bir ihtimal bir tek ben varım. Beni bekliyorlar. Aynen de öyle. Değil mi? on bir çeyrek boşaltırsalar on ikiye iş bitti benim arabada. Toz etme la, toz etme. Şuradan döneyim de geleyim geri.
Şöyle alttan yukarı dönüş yapacağım arkadaşlar. Niye diye sorarsanız üstten aşağı dönüş yaptığın zaman burası dorse yatıyor aşağı doğru arkadaşlar. Böyle dönerseniz, yani alttan yukarı dönersen yatmıyor. Ama üstten aşağı e, yani bunun tersine manevra yap. Of of of. Kendi tozumuzun içine düştük. Yani tersine manevra yaparsan e, dorsede az da havali yük olursa yatıyor. Neyse görüşürük arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Bay bayınız.